Tenceremi ateşe yerleştireceğim ve içine zeytinyağı ilave ediyorum. Kum midyelerimi süzüp yağın içine atabilirim. Bütün bir rezenenin sapını ayırdıktan sonra 5-6 parçaya bölüyorum. Bunları tenceremin içine bırakıyorum. Aynı şekilde saplarını da atıyor olacağım içine. Şimdi sıra havuçlarda. Kum midyelerimin havuç ve rezenelerimle güzelce karışmasını istiyorum. İçine kurutulmuş rezene tohumu da atacağım. Bir tane de çubuk tarçın işin sırrı. Suyunu ilave ediyorum. Maydanozlarımı da üzerine ilave ediyorum. Çok fazla tuz atmıyorum içine. Biraz da karabiber. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlıyorum. Börülcelerimi hazırlamaya başlayabilirim. Yaptığım işlem kılçıklarından ayırmak eğer varsa. Ocağımın altını yakıyorum. Yine bir miktar zeytinyağı. Domateslerimi 6 parçaya bölüyorum. Isınmış olan yağımın içine bırakıyorum. Hafifçe kızarmalarını sağlıyorum. Biberlerimi de bütün bütün bırakıyorum içine. Hafifçe biberlerimi de karıştırdıktan sonra artık börülcelerimi tenceremin içine koyabilirim. Börülcelerimi de biraz karıştırıyorum. Biraz da işin sırrını serpelim üzerine. Tabii ki şeker. Hafifçe karıştırdıktan sonra bir miktar tuzumu, bir miktar karabiberimi ilave edebilirim. Pişen kum midyelerimin içindeki o kum midyesi suyumla börülcelerimi birleştireceğim. Evet, börülcelerimin altını iyice kısıyorum ve kapağımı kapatıp demlenmeye bırakacağım. Şimdi kum midyelerimi bir kaba alıp börülcelerimin üstüne yerleştireceğim. Evet, kum midyelerim hazır. Şimdi börülcelerimin üzerine yerleştirebilirim. Kapalı olan kum midyelerini kullanmıyorum çünkü zehirlenme riskim var. Bu yüzden de aralarından açık olanlarını seçiyorum. Artık hem kapağını hem de altını kapatabilirim.